Aleyküm kıymetli arkadaşlar. Allah'ın rahmeti, bereketi, selamı, inayeti hepimizin üzerine olsun inşallah. Kıymetli arkadaşlar, uzun bir aradan sonra ilk defa sizlerle birlikte olmanın heyecanı ve mutluluğu içerisindeyim. Evet, çünkü gerçekten tek başına yapıyorum ve evde kendi imkanlarımla videoyu çekmeye çalışıyorum. <laughs> O yüzden biraz heyecanlıyım, affınıza sığınıyorum. İnşallah e, şey ses kalitemiz de düşük olmaz. Şayet olursa da affınıza sığınıyorum tekrar. Allah beni sizlere karşı mahcup eylemesin. Şimdi kıymetli arkadaşlarımız, e, bulunduğumuz şu anki psikoloji ve durumdan dolayı birazcık onunla ilgili ufak da olsa bir konuşmak istiyorum. E, malumunuz korona ile ilgili dünya şu anda büyük bir imtihanda. Dolayısıyla biz de çok büyük bir imtihan içerisindeyiz. Eğer şükrederseniz ve sabrederseniz Rabbim bu e, musibeti üzerimizden alacak. Çünkü ayet-i kerimeler var biliyorsunuz. Diyor ki siz diyor zannediyor musunuz ki iman ettik demekle bırakılacağınızı diyor imtihan edilmeden. Dolayısıyla imtihan olmak zorunda bir dünyada yaşıyoruz. İmtihanı kazanmak ise tek bir çözüm, o da sabır ve şükürdür. Biz bugüne kadar sahip olduğumuz birçok şeyin hiç değerini, kıymetini ve şükrünü bilmedik. Bu vesileyle belki sahip olamadıklarımızı değil de sahip olduklarımızın kıymetini bilmeye vesile olacaktır inşallah. Bu e, bulunduğumuz e, şey korona rahatsızlığından dolayı. Şimdi bu virüsün yok biyolojik virüstür, işte üretilmiştir, yok işte havadan geliyor, bir takım birçok söylenti duyabiliyoruz sosyal medyadan vesaire ama bunları bir tarafa koyacak olsak şunu unutmamamız lazım. Allah-u Teala izin vermediği zaman hiçbir şey olamaz. Dolayısıyla virüs isterse biyolojik silah olaraktan laboratuvarlarda üretilmiş olsun. Bunu ancak Allah'ın izniyle muvaffak olabilirler. Şayet Rabbim izin vermemiş olsaydı asla muvaffak olamazlardı. Dolayısıyla Allah buna izin verdiyse bunda hikmet aramak lazım. Yani isterse ya da Allah-u Teala hava yoluyla veyahut da başka yollarla e, oluşmuş bir virüs olsun. Ama hepsi şu var ki Rabbimin izninde oldu ve bu dönem oldu. Ve bu ne demekti? Birazcık şöyle elimizi alıp başımızın üzerine düşünmemize sebep olmamız gereken bir durum olduğunu anlıyorum ben. Tabii bunun birçok artısı oldu birçok insana, birçok da ruhsal olarak da zararı oldu deniliyor. Fakat ben burada artılarını öne alırsak eğer inşallah bu süreci çok daha huzur içerisinde atlatmamıza sebep olacaktır. Gerekli bütün önlemleri aldıktan sonra bence bir de duaları yaparsak zerre kadar içinizde korku olmasın. Eğer bu virüsü e, sağlıklı bir şekilde atlatırsak bunu manevi olarak da tabii ki evde işte ibadetlerimizi, tesbihlerimizi, iyiliklerimizi yapmaya devam edersek bunu manevi olaraktan kazanmış olacak. Eğer Allah e, takdir eder de bu virüs vesilesiyle e, Ölümü gerçekleşirse birinin, o da bir e, aslında hani çok ağır imtihan. Allah e, hiçbirinizin başına vermesin inşallah. Hiçbir yakınımızın, sevdiklerimiz. Fakat burada çok güzel bir müjde var. Aslında bu koronanın bizim için iki müjdesi var. Birincisi manevi olaraktan kendimizi toparlamamıza sebep olacaktır Allah'ın izniyle. İkincisi ise benim her zaman talep ettiğim ve istediğim ve inşallah Allah nasip etsin bana onu. Eğer diyor e, hadis-i şerifte Peygamberimiz e, kişi diyor bulaşıcı hastalıktan dolayı vefat ederse diyor, o kişi diyor şehit diyor, hakiki şehit hükmüyle muamele olacaktır kıyamet gününde. Hakiki şehitler kimlerdir? Sadece vatan uğruna işte e, şehit olanlar, cephede savaşanlardır. Diğerleri ise hükmü şehitler, yani mesela doğumda ölenler ya da e, enkaz altında ya da yanarak ya da boğularak ya da benzeri tür e, vakalarda ölen kişiler de tabii ki şehitlik e, mertebesine erişeceklerdir. Ama hiçbir zaman e, hakiki şehit gibi değillerdir. Onlar hakiki şehitler iki tür, iki tane. Bir bulaşıcı hastalıklardan ölenler, bir de savaş, e, yani vatanı uğrunda ölenler. Dolayısıyla ben bunu Müslüman için aslında bir rahmet olarak görüyorum. Her iki yönden. Dediğim gibi manevi yönden de, artı bir de eğer Allah e, takdir etmiş, e, vakti tamamlanmışsa o şekilde de rahmet oluyor. Bir de şunu gözetlemek lazım kıymetli arkadaşlar. Dünyaya bir bakın şöyle bir göz attığınız zaman bütün sosyal medyada olsun, bütün dünyadaki gayrimüslimler, batıda ne oldu? Herkes Allah'a yalvarır oldu. Birçok yerde hiç ezan okunmazken ezanlar okunmaya başladı. Gayrimüslimler bile namaza durmaya başladılar. Sırf Allah'tan yardım gelsin diye. Biz Müslümanlarımızın bazısı duayla iş olmaz diye eleştiriler yapıyoruz. Arkadaşlar yazık, ayıptır ya. Bari bunu paylaşmayın. İçinizde yaşıyorsanız bile Allah'a dua edin ki içinize hidayet nasip etsin. Yani böyle bir düşünceye nasıl sahip olabiliyorsunuz? Gerçekten aklım almıyor. Çünkü hiçbir şey yoktur ki ancak duayla olsun, Allah'ın istemesiyle olsun. Allah dilemezse olmaz. İstediğin kadar ilacını al, istediğin kadar her şeyini yap. Allah'ın dilemesi çok önemli burada. Gayrimüslimler de Allah'tan yardım istiyor. Dolayısıyla Allah'tan istenmeli her şey ve Allah elhamdülillah bu vesileyle dünyanın her yerinde hem ezanlar okutturdu, hem Müslümanlara karşı zulümleri durdurtturdu, hem Müslümanların biraz şöyle düşün, ey Müslüman ben ne yapıyorum, nasıl bir hayat sürüyorum, ben Allah'a nasıl bir kurum, kulluğunu biraz sorgulayasın diye, yaşadığın o şaşalı hayatı biraz sorgulayasın diye seni birazcık kendine çekiyor. Bu bir lütuf değil de ne?
Hakikaten çok büyük lütuf. Bana gelen birçok mesajlarda şunu görüyorum. Ee, hocam işte bu koronavirüsü vesilesiyle Allah'a şükür namazlarımı bazen kaçırıyordum ama şimdi hiçbirini kaçırmıyorum. Allah'a o kadar yakın hissediyorum ki kendimi, daha huzurluyum. Sanki önceden yani bu kadar meşakkatin içinde birçok şeyi kaçırmışım hocam ama şu anda o kadar büyük güzellikler yaşıyorum ve hissediyorum ki gibi birçok mesajlar var. Dolayısıyla kıymetli arkadaşlar, bu zamanı en güzel şekilde değerlendirmemiz lazım. Bunlardan bir tanesi tabii ki tesbih, ibadet vesaire ama tefekkür hepsinden önemli. Çünkü e, birçok ayet-i kerimede bunu Allahu Teala bize emreder. Tefekkür insanı çünkü niye önemli? Ruhunu e, dinlendirir ve aklını çalıştırır insanın. Bedenine de kuvvet verir her türlü ibadette. Dolayısıyla düşündüğünüz zaman Allah'ın kudretini, bu virüs niye gelmiş? E, herkese gelmiş, dünyaya gelmiş, ne var sanki, normal bir durum. Asla. Hiçbir şekilde normal değil şu anki durum. Düşünsenize, ne camilerimizde ezanlar okunuyor, ne Mekke'de tavaflar yapılabiliyor, ne ümremiz ne haccını yapabiliyor insanlar. Bu çok büyük bir Allah'ın aslında kendinize çeki düzen verin ikazıdır. Dolayısıyla öylesine bir şey değil yani, kesinlikle. Olması gerekiyordu, oldu da da değil. Yani o, bu tamamen günahlar, tamamen Müslümanlara dünyanın dört bir yanında yapılan zulümlerin karşılığı, Allah'ın orduları. Her ne kadar bazıları bana kızacaklar burada. Ben aslında koronayı da bu yönü de seviyorum. Yani Allah'ın görünmeyen orduları olarak düşünüyorum. Gayrimüslimler, özellikle Çin'e. Çünkü biliyorsunuz e, Türk, uyruk, uyruk Türklerine yapmış oldukları zulümler maalesef e, düşünmek bile e, çok büyük acı veriyor. Dolayısıyla bunu böyle bir nimet olarak da görebiliriz. Şimdi çok uzatmayayım, neyse geçiyorum. Ee, bu dönem içerisinde özellikle e, tabii ki tedbirleri aldıktan sonra maskemiz, eldivenimiz, el yıkamalarımız vesaire dikkat ettikten sonra en önemli şeylerden bir tanesi dua dedik ya. İşte en güzellerinden bir tanesi Kur'an-ı Kerim'de Kevser suresi var. Bu Kevser suresini, pardon çok özür dilerim, Kureyş suresi. Kureyş suresini sabah on bir, akşam on bir defa okumak çok büyük Allah'ın izniyle koruması altına giriyorsunuz. on bir sabah, on bir akşam. Yani çok basit bir şey. O yüzden e, inşallah zorluk olmayacaktır sizler için. Ya Hafiz esması var Allah'ın, Hafizu va harfiyle. Dolayısıyla bu esmayı da her gün çekerseniz, ya mümin, ya selam, bu esmalar da çok güzel esmalardır korunmak için e, ve Allah'ın izniyle inayetinde olabilmek için bu esmaları da bu dönem içerisinde çekebiliriz. O yüzden e, lütfen Her şeye rağmen duamızı sakın esirgemeyelim ve birazcık tefekkür edelim. Bu durumu aleyhimize değil lehimize nasıl çevirebiliriz? Bunların yollarını aramamız gerekiyor. Dolayısıyla ben elimden geldiğince eğer başarılı olabilirsem, bu gece bu videoyu hazırlayıp yükleyebilirsem bundan sonraki videoları inşallah her gün böyle sık sık size çekip çekip göndereceğim. Hatta inşallah canlı yayın yapabilme gibi <clears throat> bir başarım da olabilir. Şu ana kadar hiç denemedim çünkü. İnşallah bundan sonra canlı yayınlara da gireceğim. Ee, o yüzden unutmuyoruz. Kevser suresini okuyoruz. Bu esmaları okuyoruz. Bir de Bismillahillezî lâ yadurru ma'a ismihi şey'un fil ardı ve lâ fis semâi ve huves semî'ul alim. Bunu da sabah akşam üçer defa en az ya da yedi kere de okuyabiliriz. Ee, bu da Allah'ın izniyle yeryüzüne ve gökyüzüne ne kadar şerli, kötü herhangi bir şey varsa biiznillah Rabbimin muhafazası altına girmiş oluyoruz. Bunları da sık sık okumamız gerekiyor. Bu arada çok güzel bir e, aya giriyoruz. Rahmet, bereket, e, ondan sonra şeytanların böyle zincirlendiği, cehennem kapılarının kapandığı, yapılan iyilikler ve güzelliklerin bin misliyle karşılık verildiği çok güzel rahmet ayına, Perşembe Cuma'ya bağlayan gece Ramazan ayına girmiş olacağız inşallah. Ben eğer bu videoyu başarıyla yüklemeyi başarırsam inşallah bundan sonraki <laughs> bir videolarımda e, hem bu muhteşem ayı dolu dolu geçirmek için hem en güzel şekilde ihya edebilmek için zikirlerimiz, dualarımız, bir de neye ihtiyacımız var bu dönemde? Özellikle dediğim gibi bin misliye karşılık bulacak amellerimiz var. Bununla beraber dualarımızın kabulü de çok farklı oluyor Ramazan ayında. Çünkü o ay rahmet ayı olduğu gibi, mağfiret ayı olduğu gibi, bereket ayı olduğu gibi duaların kabulünü de sebep. Rahmet ne demektir arkadaşlar? Yani merhamet. Dolayısıyla Allah'ın merhametinin gani gani yağdığı bir ay. Bunları inşallah size anlatacağım ama inşallah dua ediyorum. Bu yüklemeyi başarabilirim. Başarırsam bundan sonraki bütün yüklemeleri de yapacağım. Bu bir deneme gibi olarak düşünün. Ve sizleri çok özlediğim için e, çektiğim bir deneme videosu. Ee, inşallah sizi rahatsız etmemiştir, e, rahatsız etmemişimdir. Bakın heyecandan konuşamıyorum bile. Alışık değilim, böyle tek başına salonda oturdum size video çekiyorum. Normalde e, mutlaka birileri oluyor, arkadaşlar oluyordu. Hep çekiyorlardı, çekim yapıyordu, profesyonel yapıyorduk işimizi. Ama şimdi maalesef iş bana düştü. Malum korumamız gerekiyor. Dikkat etmemiz gerekiyor. Önce tedbir, sonra tevekkül. Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalınız. Hepinizi e, inşallah duaları kabul olduğu, huzur ve mutluluk, sağlık dolu günlere e, Rabbime emanet ediyorum. Selamun Aleyküm. Allah'a emanet.